Tek gidişlik tek bilet arkadaşlar üç yüz forint. Topluca alabiliyorsunuz. on tane aldığınızda da üç bin forint oluyor. Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün arkamızda görmüş olduğunuz Obi'ye gidiyoruz. Türkiye'nin Koçtaşı gibi düşünebilirsiniz. Ev, araç ve gereçleri satıyorlar. İşte ev malzemeleri ne kadarmış. Buna bakacağız. Biraz Ikea'nın daha ucuz versiyonu gibi aynı zamanda.
Cemre'nin de söylediği gibi burası e, Macaristan'da bahçe malzemeleri, e, çeşitli ofis malzemeleri bulabileceğiniz aslında dev bir hırdavatçı gibi düşünebilirsiniz. E, buradaki fiyatları göstereceğiz size. Merak ettiğiniz şeyler olursa diye ya da Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırmak isterseniz diye. Videomuzun devamını bekliyoruz.
Görüşürüz. Üzerine kö grill diyor. Grill. Griller koymuşlar. Böyle. Bu da bu şekilde. Bunlar grili çok sev- sevdikleri ve genelde müstakil evlerde yaşadıkları için bunlara önem veriyorlar. Böyle başka bir grill. Gördüğünüz gibi içerisi. Yaratıcılıklarını bayağı kullanmışlar yani. Bayağı yaratıcı griller var. Varmış Mert.
Şöyle bir orkide beş bin forint.
Wow.
Gayet hoş.
Tam böyle Koçtaş ya da Ikea gibi istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz evle ilgili. Eğer çiçeğe meraklıysanız az önce gösterdiğim görüntülerde olduğu gibi bir sürü çiçekle ilgili malzemeleri, işte bahçe süslemeyle ilgili malzemeleri bulabiliyorsunuz. Ütülerin fiyatları. Böyle masa takımını otuz yedi bin forinte mi satıyorlarmış ya?
otuz sekiz bin.
Aynen. Bu da elli bin forint. İşte tam Macar usulü mobilyalar bunlar. Biraz tarzları farklı bizden. Balkona bu sandalyelere de bayılıyorlar bu arada. Bakın oturak beş bin forint. yüz lira civarı. Bu da beş bin yüz doksan dokuz forint. Her şey var. İncik cincik her şey var.
Böyle saklamak için plastik kaplara da bayılıyorlar, ürünlerini düzenlemek için. Bunlar her yerde satılıyor bu arada. Böyle sepetler. Bunları çok seviyorlar. Arkadaşlar şu gördüğünüz karşıdaki paletler. Pinterest'te falan da çok görürsünüz. Balkon dizaynı için özellikle. Ee, bunlara bakın. beş bin iki yüz doksan dokuz forinte satıyor. Minderlerini de orada iki tane alıyorsunuz. Gayet böyle size balkonda bir koltuk çıkıyor. Bu da palet bu arada. Yani şu da palet. Şu da palet. Ve çok basit bir şekilde dizaynı olmuş oluyor. Ve fiyatı da gerçekten çok makul. Darap dediği bir tane mi bilmiyorum ama inanılmaz yani. Farklı renkleri de var bu arada paletlerin.
İlk geldiğinizde bazen insanlar kısa süreliğine geçici bir ev tutuyor. Daha sonra işte orada altı ay, bir ay kalıp daha sonra başka bir yere geçmeye çalışıyorlar. Daha uygun, daha uzun sürede karar verebildikleri bir eve. Öyle bir şey yapmak istediğinizde tabii taşınmanız gerekiyor. Obi'den koli alabilirsiniz. Koliler
Ne kadar tanesi şu boyutlarda?
farklı boyutlarda birçok koli var. Ee, en büyüğü bin beş yüz forint olmak üzere. Boyutuna göre fiyatları azalıyor.
Boyutuna göre dokuz yüz forint, beş yüz forint oluyor.
Evet. Yine bu tarafta da pat pat var.
Patpatlar var.
Ee, güzel ambalajlama yapabilmeniz için, kolileme yapabilmeniz için.
Biz çünkü Ikea'dan baktık.
Ikea'da yoktu.
Ikea'da bulamadık.
Pat pat'ta kolide bulamadık.
Sadece koli var.
Şuradaki e, bu tekerli platform da aslında e, işte buzdolabı taşımak isterseniz ya da herhangi bir eşya, bir şey taşımak isterseniz onun için son derece yararlı oluyor.
Hmm, onun için olduğunu düşünmemiştim.
Ben bundan da aramıştım ama bulamamıştım ilk geldiğimde. Çünkü ilk geldiğinizde işte eşya almanız gerekiyor. Bir yerden bir yere bunları taşımanız gerekiyor. Hani bunlar gayet uygun bu tip işlemler için.
Hı hı.
Bunlar için Obi'ye gelebilirsiniz.
Taşıma, taşıma bölümü yapmışlar zaten.
Taşınmak için evet, rahatlıkla Obi'ye gelebilirsiniz.
Koli bandından tut da bu araya eklenen köpükler mi bunlar ne?
Evet, bunlar da o tip köpükler. Bu da işimizi işimize yarar diye bunlardan da alacağım.
Yani taşınıyor muyuz Mert? Hayırdır?
Ya bir taşınma işlemi var gibi sanki. Evet, taşınma, ciddi bir taşınma planlaması içerisindeyiz.
Gelecek ev turu videolarıyla lokasyonu öğrenirler artık.
Gittikçe her şey netleşir.
Aynen.
Evet.
Yeni evimizle ve taşıma süreciyle alakalı Budapeşte'de yaptığımız bütün işlemleri sizlerle de paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Aldığımız ürünlerin fiyatına kadar, işte Obi'de olduğu gibi e, fiyatlar nasıl, işte nereden neyi alabilirsiniz, bunlarla ilgili önerilerle geleceğiz.
Ve dediğimiz gibi evimizi boşaltırken ev turu çekeceğiz ve yeni gittiğimiz evle alakalı da ev turu gelecek. Eşyalarımızı dizayn ederken neler aldık, ne kadar aldık, bunları da sizlerle paylaşmayı planlıyoruz bu arada. Bu sebeple pa- takipte kalın. Buradan bağlamışken arkadaşlar lütfen eğer videolarımızdan ufak da olsa faydalanıp güzel vakit geçirebiliyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve kanalımızı şu an durdurup lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü bizi izleyenlerin yarısından fazlası bizi abone, abone bizi izleyenlerin yarısından fazlası maalesef ki bize abone değil. YouTube'daki verilere baktığımda gerçekten çoğunlukla insanların izleyip abone olmadığını görüyorum. Destek olmak isterseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Böyle ahşap ürünleri çok seviyorlar. Bakın ahşap köşesi gibi fiyatları da görüyorsunuz. Böyle açık dolap, askılıklı. Fiyatı yirmi üç bin dokuz yüz doksan forint. Bu şekilde. Bakar mısınız banyonun güzelliğine? Bunlar lavabonun gider kısmına takmak için bir ürün ya. beş bin forint. Obi'yi nasıl buldum ben?
O bir de bir hırdavatçıda aradığım her şey var gerçekten. Ee, merdiven olsun, avize olsun, e, her türlü incik boncuk, yapıştırıcı, e, tuvalet, sifon, musluk, e, cıvata, yani sayamayacağım kadar çok şey var. Bunlardan herhangi birine ya da buna benzer bir şeye ihtiyacınız olursa Obi'de bulabileceğinize emin olabilirsiniz.
Böyle dolap, böyle duvar rafları var. sekiz bin forint.
Raf, askı, ütü masası, çamaşırlık, silikon tabancası. Hepsini burada bulabilirsiniz.
<laughs> Çamaşırlıklar.
Ve paspas tabii.
Çamaşırlıklar ve ütüler arkadaşlar. Ve fiyatlar da gayet makul bu arada. Beğeneceğim ve şaşırdığım bir yere geldim. Yani fiyatı görüyorsunuz. Kilim. Ben kilimi sadece Türkiye'de olan bir kültür olarak düşünmüştüm. Burada hem çok ucuza hem de envai çeşit gördüğünüz gibi satılıyor. Yani annem bunlara bayılır özellikle. Gördüğünüz gibi bin beş yüz forint. Bunlar ne kadar düşmüş? bin forint, bin üç yüz forint. Çok güzel. Özellikle morlu olanlara ve şuna bayıldım. Şimdi bir tane alacağım.
Bayıldım ya. Hindistan üretimiymiş ve bin yedi yüz forint sadece araya bir yere sermek için. Bunlar sana da tanıdık geldi mi Mert?
Evet geldi. Bunu karam paramparça eder.
Bu minderler de indirimde iki bin forinte düşmüş.